Gene hırsızlık yoluna devam ediyoruz. Ee, bu bölüm geçen bölümkü e, bölümki e, salaklıklarımı telafi edeceğim. Evet, şu anda ne kadar ileride olduğumu göstereyim. Ee, burası değil, biraz daha ilerisi. Tam olarak buradayız. Ee, bayağı az bir şey kaldı sanırım. Kalmamış da olabilir. Bir saniye, burası ne istiyor? Rebirth. Ben hiç Rebirth diye bir şey duymadım. Herhalde bizim para birimi burada Rebirth olarak geçiyor. Yani herhalde öyle olması lazım. Neyse, e, o zaman şu kedimizi çıkaralım. Bu çok fazla can veriyor. Ayrıca benim kedi için bir e, isim önerisi olan varsa söyleyebilir mi lütfen? Ben kedime isim bulamıyorum. Bir saniye dur, kapa şunu. Evet. Eee, bu arada birkaç tane gizli yer falan da gösterebilirim. Birkaç tane öyle yer buldum. Buralara girmeyeceğiz. Bu ışık e, size, yani bu kamera size değdiği zaman korkmayın. E, bu sadece e, buraya hırsızlık amaçlı girdiğimizi anlatıyor diğerlerine, yani yakalatmıyor. Ama buralardan zıplarken bizi görmüyor ama şu e, şurada bir tane deliğimiz var. Havalandırma. Oraya girdiğimiz zaman bizi görüyor. O yüzden ilk önce bunun gitmesini bekleyeceğiz. O da belanı versin. Ve evet, artık aranıyoruz. Ay ne güzel. Dur. Bari en azından şunları da çalalım. Madem bir alt yapmıyorsun. Hop hop. Yakalayamaz ki. Çalar mısın kardeşim? Heh, aynen. Öbür odadakiler yirmi bin veriyor. O yüzden kesinlikle çok iyi e, mallar var burada. Hayır bak, buradaki keskiler falan bile dört bin falan. Yani o kısımları siz düşünün. Yani daha ilerileri de var. Buranın bir tane de gizli görevi var. Onu da bu bölüm yaparız. Ee, bu bölüm yapacağım çok şey var gibi. Neyse işte buradan böyle zıplayarak geçiyoruz. Çok da bir olayı yok. Sorun çıkarıyor mu? Kesinlikle. Neyse ya, dur otomatik çal. Sen sorun değil o kadar. Oo, çok gürültü. Evet. Buraya hiçbir zaman girip de çıkamadım. Çok ciddiyim. Şimdiye kadar kaç, e, ne kadar çok yer soyduğumu bile hatırlamıyorum. Ama burayı ne zaman soymaya çalışsam illa yakalanıyor. Git lan sen şimdi. Aptalcığım hadi canım hadi de. Gitmeyeceksin. Bak buradan yavaş yavaş geçeceğim ve eğer ben geçmeye başladığım an. Bunların üstüne çıktığınız zaman size hiç halt yapamıyorlar. O yüzden e, bunların üstüne çıkın. Ve şu kameranın bakmadığından da emin olmanızı öneririm. Sorun yaşatıyor insanlar. Şimdi. Şimdi şuradan kaçabiliriz. Oh, tamam, çıkamıyormuşuz. Hayır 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 hayır. Ah tamam, iyi, güzel güzel güzel. Ya neyse iyi bari, bu en azından bug'a girmiş. Bir de bununla uğraşmak zorunda kalmıyorum. Gitsene. Ya. Bak ne güzel kaçmaya çalışıyorum. Sen niye beni engelliyorsun ya her seferinde? Öf ya. Hayır yani şunların da ne işe yaradığını bile bilmiyorum ki. Öylece verildi ama yani başka da bir bilgim yok açıkçası. Kullandım mı? Yok, hayır. Hazır siz varken bir kullanalım. Bakalım. Acaba düşündüğüm şey mi? Bunu atıp bu kameradan kurtulmam gerek.
Oo. Bana hız mı veriyordu? Bu ne yapıyor? Ha, bu da o işe yarıyormuş. Allah da benim belamı versin şu an. Tamam neyse, şu görevi yapalım bari. Ya çıksana. Allah'ım yarabbim, ben daha buraya çıkamıyorum neredeyse. Ve benden soygun yapmamı istiyorsun. Bunun ne kadar mantıklı olduğunu bir düşün. Tamam evet. Bunu yapabilirim. Kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. Kesinlikle başarabilirim. Ayrıca o kadar para da kazanıyorum. Bu eşyaları kullanmak benim de hakkım. Tamam. Okey. Evet. Peki tamam, iyi güzel. Tamamdır, o tarafa gitti abi. Bir de bu çok iyi. Evet tamam. Bunları çalmayacağız zaten. Şimdi. Burada bir tane anahtar var. Hem. Şu üst katta gizli bir tane şey varmış. Ay, anladığım kadarıyla. Da hem. Bu oraya bakıyor. Hı. Ya bir saniye, ben oraya niye takıldı? Resmen haksızlık var burada. Evet tamamdır, buraya yeniden geldik. Şimdi ben bunu alınca evet kırmızı oluyorlarmış. Peki. Evet, dur bir saniye, çıkalım şuradan bir. Sen burada kalmışsın zaten. İyi kalmalar sana. Hem. Şimdi ben şuraya şöyle bir sis bombası atarsam. Beni buradan görmezsin değil mi? La. Ya ama görmemen gerekiyor senin. Evet artık sadece bizden isteneni alacağız. Ve aldık. Hı. Ee, gel buraya sakın, hayır yok öyle bir şey. Abi git. E gitsene. Heh, tamam iyi güzel git. Git lan şuraya. Ya bir yere gitmek bu kadar zor olamaz ama. Hadi bak. Bir git şuradan. Evet. Hem. He, teşekkürler kardeş. Ya ama. Evet tamamdır. Buraya kadar tekrardan geldik mi? Geldik artık. Yapacak başka bir şey yok. Bir saniye, sadece tek bir şey merak ediyorum. Ben bu kediyle buranın üstüne çıkabiliyor muyum? Evet evet çıkabiliyormuş. Aa sen ciddi misin lan? Au. Ee, ben geldiğim yerden de gidebilirim ya, hiç sorun değil. Tamam çık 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 çık. Çık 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 çık. Sanki çok da umurumda, kaçıyorum ben.
Freeze where you are!
Beni buradan sonrasında hayatta yakalayamazsın.
Abi en sonunda. Ne biçim bir ses lan bu? Oo, kapa kapa kapa, tamam. Tamam, niye bunu kapattığımı çok iyi anlıyorum. Yey, artık Sünger Bob'u soy- soyacağız. <laughs> Bu kesinlikle hayatımda e, dediğim en saçma şeylerden biri. Sünger Bob.
Spectacular job at the jewelry store.
Üzgünüm ama evini soymaya geldim.
I didn't even know they had robots guarding the C E O's office. Be on the lookout for more of those.
Bir saniye. Resmen haksızlık ama Sünger Bob'un evini kim korudu?
Anyways, you see these weird-looking houses behind me? I don't know much about who lives here, but apparently they have some valuable stuff.
Oh oh tamam tamam. Tamam neyse ya. Otomatik olarak çalsın. Hiç sorun değil. Bir saniye.
From what I've heard, they work at some big-name restaurant.
yirmi yedi bin. Bu hamburgerler o kadar ediyor muydu lan?
Can't remember the name of it. Why don't you check it out and see what's in there?
Bunu çal çalamıyorum anlaşılan.
Also, while you're at it, have some of these energy drinks that'll speed you up for a second to get out of Dodge quick.
Oh hayır ha. Yo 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 yok öyle bir şey.
Good luck in there.
Oh. Bu Sünger Bob olamaz. Bu Sünger Bob falan değil bir kere. Sünger Bob'un evinde böyle şeylerin ara e, olmaması lazım bir kere. Yalan, asla inanmıyorum. Yo hayır. Lan ada Sünger Bob normalde iyi biri değil mi? Ay tamam, evini soyuyor olabiliriz ama ya yani aslında bir şey bulamadım ya. <laughs> Adamın evini soyuyoruz yani o kadar. Bir zahmet e, oraya tuzak koysun da bu kadar da abartılmaz ama bir tuzak. Çalabiliyor musun bunu? on bir bin medya tamam, en iyi e, para eden şeyler hamburger, o kesin artık. Dur kapa şunu. Ben kendim soy soymak istiyorum biraz. Bunu çalamıyorum. Tamam iyi peki. Çalınmıyor bu. on altı bin o kadar da etmiyor. Uuu, dört tane bile. Yo hayır be ya, ben burayı soymuyorum. Asla kesinlikle bu e, soygun falan değil arkadaşlar. Yo yok öyle bir şey. Bakın siz yanlış anladınız. Ben Sünger Bob'un yaptığı hamburgerleri başkalarına götürüyorum. Yani çalma falan yok burada. Ben çal artık şunu sen de. Aa. Bunu çalabiliyor muyum? Ha yok, çalamıyormuş. İyi peki. Bu ne kadar ediyor? Çalınıyor, iyi güzel. Çalındığı sürece hiçbir şey umurumda değildir. Au. <gasps> Ya ya milimle ya olmuyor ama böyle. Evet tamamdır, iyi güzel. Soyamadığımız tek burası kaldı. Tamamdır, burayı nasıl soyacağımızı anladım ben artık. Oo. Çal. Oo çok iyi parayı. Let me hear. Ee, cidden başka para edecek hiç yok mu?
Tamamdır. Artık çıkıyoruz buradan. Evet. Kesinlikle çok gizli bir operasyon yürütüyoruz ayrıca. Hadi tekrardan gel şuraya. Oh, oh, oh. Tamam, iyi güzel, tamam. Kaçtık kaçtık kaçtık. Kaçtık. Oh, yenileri gelmiş ama şimdi. Sonunda. Tamam hadi tamamladık. Lan. Ya. Ha sonunda. Sat şimdi.
What you need?
Ver bakayım. Oo, çok iyi para. Kolay para. Yok hayır, ben bir daha bulaşmam oraya. Neyse şimdi yeni eldiven zamanı. O yeni eldivenleri alacağım. Çünkü bu kanca artık yeterli gelmiyor. sekiz binlik eldiven alacağım. sekiz yüz bin. Yine yanlış telaffuz. Çantayı da öyle yapabilirdim. Ama şu anlık gerek yok. Nerede benim sekiz yüz? Oo. Bunu alsam ya acaba on iki. Ha, yok ya şuna. Bakalım nasıl? İyi güzel. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki videoda yapacağımız şey Sünger Bob'un evinden e, çalmamız gereken görevi yaparız. Daha sonrasında belki başka bir bölümde ya da yok ya, Sünger Bob'un evini ben kendim soyacağım. <laughs> Öyle bir şey istiyorum. Öbür tarafa geçerken size gösteririm ben. Sünger Bob da bayağı iyi para veriyormuş aslında. Ama buraya açacağız. Ve neredeyse sona gelmiş işte. Sünger Bob'un evini de bitirdikten sonra burayı soymayı bitireceğiz. Ve en sonunda üç milyon para. üç milyon mu? Binden sonra milyon geliyor. üç yüz milyon parayı da burayı geçmek için vereceğiz ve bitirmiş olacağız bu bölgeyi. Bundan daha fazla bölge var mı merak ediyor muyum? Evet. Ne olacak? Ee, artık beraber göreceğiz.